Ecdat ne kadar dikkat etmişler bu meselelere. Yani tarihe nam salmışlar ama, i'lâ-i kelimetullah her tarafa yaymışlar ama nasıl yapmışlar? Nasıl ordu, nasıl komutan, nasıl insanlar, haram helal noktasındaki gayretlerine bir bakalım. Mesela Sultan Selim, Sultan Selim. Allah garik garik rahmet eylesin. Şimdi mukaddes emanetleri alacaklar. Mısır'ın fethine gidiyorlar. Bir ordusuyla geliyor Gebze'nin oralarda. Biraz geçiyorlar, bir mola veriyorlar. Tabii yollarda bağlar var, bahçeler var, elmalıklar filan var. O mola yerinde Sultan Selim diyor ki, çok diyor canım elma çekti. Askere bir söyleyin, elma ağaçlarının olduğu tarlalardan geçtik. Mutlaka bir iki tane koparmış ve heybeye koymuşlardır diyor. Hay hay hemen gidiyorlar. Askere diyorlar ki hemen bir efendim heybenizden kim aldıysa bir elma verin. Yani sultanın çok canı çekmiş. Kimse de yok. Lan nasıl yok? Elmalıklardan geldik geçtik. Tek tek aradılar, taradılar. Bir tane asker bir tane elma koparmaz mı arkadaş ya? Koparmamışlar. Heybeye koymamışlar. Ya bu sefer tabii vezirler, paşalar çok mahcup dediler. Sultanım yok. Emir buyurun hemen gidelim. O bağlardan alalım gelelim. Dedi ki vallahi o askerin heybesinden bir tanesinden bile bir tane elma çıksaydı ben bu seferden vazgeçecektim dedi. Görüyor musun? Mukaddes emanetleri Allah Celle Celaluhu şu necip millete nasip ediyor ama nasıl bir orduya nasip etmiş görüyor musun? He? Allah Allah. Aynı şeyi evladında da görüyoruz. Kanuni'de de var bu. Sultan Selim babası biliyorsunuz. Acayip adam. Kanuni biraz böyle elbiseye süse meraklıymış. Onu öyle görünce ne dedi? Evladım annene bir şey bırakmamışsın. Sultan Selim tantanayı şantanayı sevmiyor. Dediler sultanım herkes bir cami yaptırıyor. Sen de bir cami yaptırsan sizin adınıza. Dedi ki madem herkes cami yaptırıyor biz dedi hali hayattayken sınırları bir genişletelim dedi yani. 8 senede sınırları ne kadar genişletmiş tarihe gider bakarsın. Denk bütçeyi yapmış. Denk bütçe diyorum şimdi bugünkü ifadeyle. Altınla doldurmuş hazineyi, benden sonra olur da biri gelir, gümüşle bile doldurursa adımı tarihten silersiniz diyor. Geldi mi Hoca Efendi? Konuştuğumuza göre, tarihten silinmediğine göre demek ki böyle bir şey yok. Ha sonradan bir tane de bir cami yaptırdı. Yavuz Selim şurada aslanlar gibi duruyor. He? Efendi Hazretlerimiz her pazar sohbet ederdi orada. O Yavuz Selim Camisi'ni bir düşünün arkadaşlar. Efendim süsü var mı? Sıvası var mı? Herhangi bir efendim böyle bir tantana, şantana, şatafat gibi bir şey göremezsin. Ama öyle bir cami yapmış. O dedem camiye bir giriyorsun, dışarıda bayağı bir adam gibi giriyorsun. Yürüdükçe Küçülüyorsun, küçülüyorsun, caminin önüne geliyorsun, nokta kadar oluyorsun, içeri bir giriyorsun, zaten feyzi füyüzata gark oluyorsun. Nasıl adamlar? Yaptıkları camiden, eserlerinden bile heybetlerini, azametlerini, celadetlerini görüyorsun, anlıyorsun, hissediyorsun. O cami nasıl yapılmış? Haram paralarla, toplanan yardımlarla değil işte. Oradaki çalışan ustalarından mühendislerine kadar, harcı karan amelesine kadar hepsi abdestlidir, namazlıdır. Hepsi efendim Yasin okuyarak cami yapıyorlar. Şimdi bakıyorsun namaz kılacaksın, tırrrr bir yerden hayırdır ne oluyor? Geçen bir öyle bir şey oldu. Baktım bir ses geliyor. İmam da namaza duracak. Dedim hoca efendi bir dur ya, bu ses nereden geliyor? Ya hocam işte orada bir şey yapılıyor da. Ya arkadaş, yani camide camiyi onarıyor, namaz vakti ben namaz kılacağım, herif orayı tamir edecek. Ulan bırak öyle yamuk kalsın be. Sen namaz vaktinde namazı kılmayı boş ver. Orada durmuyorsun bile ya. Mola bile vermiyorsun. Gürültüyü bile kesmiyorsun. E şimdi o camide nasıl bir feyiz alacağız abi biz ya? He? Öyle bir camide nasıl huşu içinde kılacaksın? Ben nasıl dua edeceğim de öyle dalacağım, Rabbimden isteyeceğim, yalvaracağım, yakaracağım. Öyle bir atmosfere girebilir misin? Onun için bak, bir elmayı bir askerin efendim heybesinden çıksaydı diyor, seferden diyor vazgeçecektim diyor. Ve Kanuni Sultan Süleyman'da da görüyoruz. Belgrad seferine giderken tabii yine yollarda böyle bağlar var, bahçeler var. Ama gayrimüslimler duydular şimdi Osmanlı ordusu geliyor. Korktular. Eyvah dediler. Bunlar barbar. Bunlar yakar, yıkar, yok eder. Taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmaz. Böyle adam bunlar. Eyvah şimdi bizleri öldürürler. Efendim namuslarımıza musallat olurlar. Bağımızı bahçemizi yerle yeksan ederler. Yani böyle bir şey var. Çünkü öyle tanıtmışlar. Bunlar terörist. Bu Türkler barbar. Öldürür, katleder. Efendim 40 katır mı 40 satır mı der. E şimdi öyle olmadı mı yani? Adamlar bir senaryo yapıyor. Gidiyor orada bir IŞİD'i kuruyor. He? Hollywood senaryosu gibi adamlar çölün ortasında bir efendim görüntü çekiyor. Bütün dünya bu görüntüyü seyrediyor. Aman ya Rabbi, Müslümanlar ne kadar da vahşiymiş deniyor. Halbuki onlardan bakarak mı Müslümanlara terörist diyeceksin? He? Alemlere rahmet olarak gelen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği din terör dini olabilir mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 70 parçaya bölünen amcasının katillerini affeden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği din mi terör dini olacak? Hazreti Vahşileri, Hintleri affeden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'nin fethinde tarihçiler ittifakla bütün müşrikleri kazıklara oturtsaydı tarihe zalim olarak geçmeyecekti demelerine rağmen hepsini affeden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği din mi terör dini?
İşte o dersi Muhammed Mustafa'dan aldı bu şanlı orduda. Ne yaptılar? Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orduyu gönderirken talimat veriyor. Çocuklara dokunmayın diyor. Kadınlara dokunmayın. Yaşa dokunmayın. Bitkileri, tarlaları, bağları, bahçeleri yakmayın, yıkmayın, yok etmeyin. Sizin bizzat karşınıza çıkmayan evlerinde olanlara saldırmayın. Talimat veriyor. Evet. Bizim o şanlı ecdadımızla gerçekten peygamber ocağı ordusunda da böyle bir katliama, böyle bir tecavüze rastlayamazsınız. Siz bakmayın bugün bir takım kendi ecdadına düşman olan Batı'nın tarihçilerinin uydurmalarını bize yutturmaya çalışan sözde tarihçilere bakmayın siz onlara. Eğer onlar şanla, şerefle altı küsur asır yönetmeselerdi, üç kıta yedi denizde i'lâ-i kelimetullah'ı dalgalandırmasalardı, biz bugün şanla, şerefle onlardan bahsedemezdik arkadaşlar. Ve geçiyorlar Belgrad seferine giderken, dedik ya yolda bağlar var, bahçeler var, üzüm bahçeleri. Tabi şimdiki gibi değil ki yani, şimdi bakıyorsun efendim hani atlarla günlerce yol gidiyorsun. Ondan sonra savaşacaksın. Yorgunluk var, hararet var. Üzüm bağlarından geçerken ne yaptılar? Çok canları çekti üzümü. Üzümü asmasından alıyor. Hemen oraya bir keseyi bağlıyor, parasını oraya bırakıyor. Şu hassasiyete bak, şu inceliğe bak. Oranın gayrimüslim halkı ne bekliyor? He? Belki de üzümü oradan koparacak, nakliye yapacak, pazara götürecek, satamayacağı fiyatı asker orada ne yapmış? Üzüme bağlamış. Hatta şöyle de anlatılır. İşte Osmanlı biraz daha gittiği zaman orada konaklıyor. Suyun başında gayrimüslim kızlar geliyor. Hemen arkalarını dönüyorlar, müsaade ediyorlar. Onlar suyu dolduruyor. Onlar gidince tekrar ne yapıyorlar? Efendim çeşmenin başına geliyorlar. Ve oranın köylüleri ve oradaki papazlar ve oradaki onların din adamları efendim Haçlı orduları komutanına mektup yazıyorlar. Sakın ha bu orduyla savaşmayın. Asla bunları yenmeniz mümkün değil. Çünkü bunlar kimsenin ne namusuna ne de malına asla musallat olmuyorlar. Kendileri öyle değil ama. He? Osmanlı'nın fütuhatında Balkanlarda bakıyorsun, çoğu yerde oranın gayrimüslim halkı Osmanlı lehine casusluk yapıyor ki buraya gelsinler de İslam gelsin Müslüman olmak için değil. İslam gelince adalet geliyor, insanlık geliyor, vicdan geliyor, adalet, ölçü, mizan, terazi geliyor. Rahat edelim diye. İstanbul'u fethinde demediler mi? Latin serpuşu görmektense Osmanlı'nın sarığını görmeyi tercih ederiz diye. Anlıyor musun? Çünkü sarığı görünce Müslümanı görüyor. Müslüman gelince Kur'an geliyor. Kur'an gelince Allah'ın adaleti geliyor. Evet arkadaşlar, bugün herkes bugün adaletsizlikten şikayetçi. Bugün herkes şiddetten şikayetçi. Cinayetler, katliamlar, bebekleri katletmek için çeteler kuruluyor ya. He? Küçücük çocuklar, gencecik çocuklar bakıyorsun. Efendim kızları kıtır kıtır kesmiş, kellesini koparmış, anasının önüne atıyor. Nasıl oluyor bu işler? Herkes ne diyor? Kısas. Evet, kısas. Ama sadece kısas gelse çözüm mü? Değil. Değil arkadaşlar. İslam'ın cezai müeyyideleri var mı? Var. Her anayasanın cezai müeyyidesi var. Ama unutmayın, hiç şeriat eğitmediği bir toplumu cezalandırmaz. Neymiş? Şeriat, altını çizerek söylüyorum, eğitmediği bir toplumu cezalandırmaz. Sen adamı eğitmiyorsun, he? Adamı Kur'an'a göre yetiştirmiyorsun. Medrese görmemiş adam, Kur'an görmemiş adam, eğitim görmemiş adam. Sen bu adama şimdi efendim zina edersen, recim dersen, öldürürsen, kısas dersen, bilmem ne yaparsan kolun kesilir dersen, adam da diyor ki şeriat gelmesin. Adam bilmiyor ki şeriatı. Sadece cezai müeyyideyi biliyor. Halbuki cezai müeyyideler İslam'ın %2-2,5'unu kapsıyor. Peki bu emirler, farzlar var, haramlar var, efendim muamelatı var, ahlaki bir takım emirleri var, uhrevi bir takım efendim beyanları var. Mahkemeden önce mahkeme-i kübraya iman edecek. Hakimin huzuruna çıkmadan önce ahkemul hakimin olan Allah'ın huzurunda ben nasıl hesap veririm hesabını düşünecek. Polisten önce kalplerindeki karakolda, poliste hesap verecek bir toplum elbette bu kadar şiddete, bu kadar cinayete, bu kadar tacize, tecavüze meyletmez o zaman yani. Eğitim. Hani eğitim şart. Evet, eğitim şart. Ama İslami eğitim şart. Velhasıl hangi kaleyi fethediyorlar? Yani Hristiyan dünyasının düşürülemez dediği Avrupa'nın kapısı olan Belgrad Kalesi'ni fethetmek nasip oluyor. Rabbim o eski ahlakı toplum olarak hepimize nasip eylesin. Rabbim eski izzet ve devletimizi bizlere iade eylesin. Amin.